Kapattınız mı yolları? Şimdi söyleyin bakalım fakir ailesi. Efekan nerede? Bilmiyoruz bilmiyoruz lütfen bırak bizi. Lütfen bırak bizi Alperen lütfen. Alperen yapma lütfen yapma. Ne istiyorsun kardeşim ne istiyorsun? Ah fakir ailesi ah siz beni tanıyamamışsınız. O efekan buraya gelene kadar sizi bırakmayacağım. Patron, bunları dövelim mi biraz ya? Canımız sıkılıyor. Sabredin biraz. Efekan gelmezse hepsinin icabına bakacağız zaten. Korkak erkekler bıraksana bizi, Bıraksana. Erkek sen gel, bu işi beraber bitirelim. <laughs> Efekanın mekik, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? And you must be kidding. Think you're gonna <laughs> geliyor <bu> geliyorlar <laughs> <Köylülüyor> <laughs> You to tell me what to do. I don't give a damn. What, a... Efekan demek buradasın ben de seni arıyordum Buldun işte beni ne yapacaksın Yanındaki adamlara mı güveniyorsun biz daha kalabalığız korumalar tutun şunu Ah Alperen ah artık eski efekan yok karşında her şey tersine döndü Eee artık yapma lan bana ne duruyorsunuz lan ne duruyorsunuz korumalar tutun şunu tutun Çekilin karşımızdan biz daha kalabalığız çekilin Çocuklar bu fakir Alperen için gerçekten dayak mı yiyeceksiniz Yaklaşmayın lan yaklaşmayın Bitirin şunların işini bitirin Ah çocuklara ah. yanlış taraftasınız Alperen size ne kadar maaş veriyor 50 bin TL veriyor. 50 bin mi veriyor ulan Alperen? O kadar param var Azıcık para veriyorsun korumalarına. Ben size 10 katını veriyorum. Ne? 10 katı mı? Efekan Bey'ciğim bizi de işe alın lütfen. E, Alperen'i getirin size. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tutsanın şu Efekan'ı. Lan konuşma. Konuşma. Efekan Bey sizi istiyor. Yürü lan yürü. Bırakın lan beni. Bırakın. Siz benim adamlarısınız. Bırakın. Efekan Bey buyurun efendim. Alperen bu bana yaptıkların için alsana. Aa burnum. Bu aile mi yaptı? Aa gözüm. Bu da canım istediği için Allah sana. Aa ne olmuş sana böyle ne olmuş? Sana demiştim artık eski efekan yok. Artık senden daha güçlü, daha zenginim. Vallahi doğru diyor helikopteri var, uçağı var, arabaları var, evleri var. Nasıl bu kadar zengin oldun nasıl? Vay be efekana bak. Helal olsun sana oğlum helal olsun. Efekan'ın hattını bildirdi. Ah oh, yavrum. Ahmet seninle görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Maalesef Alperen. Her şey bitti. Bütün şehir benim yerimde artık. Senin paran burada geçmez. Bu şehirde hiçbir şey yapamayacaksın. Sen öyle sandın. Bunun hesabını senden soracağım. Bak bak hala konuşuyor Efekan Bey. Bırakın efendim. Şunun kafasını kırayım efendim. Bırakın. <laughs> Görüyor musun? Senin korumaların bile seni dövmek istiyorlar. Görürsün <laughs> sen, görürsün. Dahilerini bulacağım. <laughs> ah Alperen! Hayal kurmaya devam et sen. Şimdi yıkıl yıkıl. Yıkıl lan, Yürü, det, yürü. Şehirde her şey tersine dönmüştü. Efekan nasıl olduysa milyarder olup geri gelmişti ve Alperen'den intikamını almıştı. Efekan artık çok güçlenmişti. Kimse onun karşısına duramıyordu. Bakalım başlarına neler gelecek. Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Efekan, <laughs> Efekan kardeşim biz ne yapıyoruz ya? Abi daha da güçlenmemiz lazım İnsanları yanımıza çekmemiz lazım O yüzden şiirdeki herkese para dağıtacağız Gelin buraya gelin Parada Abo adam para yağıyor alın lan paralara bak paralara bak Koşun koşun milyarder efekan para dağıtıyor koşun Ben milyarder efekan alın bu paralar sizin alın Abo Allah razı olsun sizden efekan bey Allah razı olsun sizden kapışın lan kapışın Efekan bey Allah sizden razı olsun efekan bey arkanızdayız ne isterseniz yaparız bu saatten sonra Vay be efekan şuraya bak kardeşim insanlar peşimizden koşuyor Alperen beymişmiş de o Alperen'in kafasını kırarız bu saatten sonra Tek gerçek başkan Alın alın bunlar daha hiçbir şey değil benim daha çok param var çok 5 <laughs> kuruş param kalmadı artık 5 kuruş param kalmadı He? Ne oluyor lan orada? Efekan değil mi bu? Oğlum dur dur abi dur dur. E, Efekan. Vay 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 bakalım için burada kim var? Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Efekan. lütfen biraz yardım et bana lütfen çok kötü durumdayım sana söylemiştim Alperen bu şeyde artık senin paran geçmez demiştim. <laughs> Zaten hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. Yaptıklarının cezasını çekiyorsun işte Alperen. Ailemize bize bulaşmayacaktı. Görüyorsunuz mu oğlum Alperen'i? Eskiden milyarderdi. Şimdi haline bakın. Dilenci olmuş. <laughs> Çok pişmanım Efekan. Çok pişmanım. Yalvarırım affet beni Efekan. Lütfen lütfen. Ee, çekil şuradan ya çekil. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Sarılma bana Sarılma. Para mı istiyorsun? Al para vereyim sana al. <laughs> Sağ ol Efekan. Sağ ol. Minnettarım. Minnettarım. Teşekkür ederim. İki gündür bir şey yemiyordum. Sağ ben yemek yiyeceğim. Neyse ben senin gibi değilim. Bir ihtiyacın olursa gelirsin. Böyle şeyler yapmana gerek yok. Neyse abi gidelim hadi gidelim gel. Sana ben şimdi gösteririm. Her şeyimi elimden aldın her şeyimi. Şimdi senin işini bitireceğim. Abicim hadi gidelim daha çok işimiz var. Hiçbir yere gidemezsiniz. Hı? Ne yapıyorsun lan sen? Hı? E, Bey indirelim mi? Bırak lan bıçağı bırak bıçağı. Öldüreceğim seni öldüreceğim Çocuklar çocuklar indirin silahları indirin O bana hiçbir şey yapamaz indirin diyorum silahları indirin Ah oh, Alperen al. sen adam olmayacaksın değil mi Allah sana Aa, Her şeyimi aldın benden her şeyimi geberteceğim seni Anla artık senin devrin bitti Artık Alperen yok Efekan var lan efekan var Aa, a, Vurma Aa. İşte sen senin biz işini bir Ama yapmayacağım Alperen yapmayacağım Bir daha sakın karşıma çıkma sakın Allah sana al sana Aa, tamam efekan sen kazandın sen. Çocuklar burada işimiz bitti. Yürü gidiyoruz. Hadi Alper görüşürüz. Bir daha sakın karşıma çıkma sakın. Yoksa bununla kalmayız Alper'a bununla kalmayız. Tamam tamam. Sen kazandın sen. Yürüyün çocuklar yürüyün daha çok işimiz var gidelim. Koşun beyler koşun işte Efekan Bey burada Efekan Bey Efekan Bey. Aa başım aa durun lan durun. Aa sırtım sırtım. Efekan Bey bizi bekleyin efendim bizi bekleyin. Aa Efekan Bey'iniz batsın sizin. <laughs> hem dayak yedim hem ezildim. <laughs> <laughs> ee, burada bu kolum sırtım her yerim acıyor. Efe Han Başkan! Efe Başkan! Başkan! Öte, kardeşim başardık. Artık halk bizi çok seviyor çok. Başardık abicim başardık. O Alperen'den de intikamımızı aldık. Oha. Efehan Bey'cim hoş geldiniz efendim. Vay Ali abi bu araba güzel değil mi? Güzel güzel bunu alalım biz. Yükleyin oğlum şu arabayı. hadi hadi. Bu beyaz da güzelmiş bunu da alalım atla oğlum içine. Emredersiniz efendim. Şu da güzelmiş abicim değil mi Ali abi? Bu da güzelmiş bunu da alalım atla oğlum içine. Vay bunu da beğendim bunu da alıyoruz. Adam o kadar zengin ki. Bütün dükkanı zaten alıyor bütün dükkanı. Yükle oğlum yükle. Çocuklar arabaları dikkatli yükleyin dikkatli yükleyin. Biri dedeme hediye biri babaanneme hediye. Hadi hızlı olun Ali abi sen maviyi seversin. Bu maviyi de sana alalım o zaman. Hadi oğlum yükleyin. Alt tarafı da yükleyin. Yüklüyoruz Efekan beyciğim yüklüyoruz. Vay be milyarder olmak böyle bir şeymiş demek. Şuraya bak adam bütün arabaları satın aldı. Bütün arabaları. Efekan kardeşim bütün arabaları satın aldık. Şehirde araba kalmadı be. Ne yapayım abicim hepsi birbirinden güzeldi. Neyse gel hadi biz de tırna gidelim atla. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Valla çok güzel arabalar aldınız hayırlı olsun. Hadi oğlum sürt dedemlerine nereye gidelim. Onlara hediyelerini verelim. Gazalsız belasız sürün Gör görüşürüz efendim. Yeni arabalar alacağım. Onları almak için de gelin tamam mı? Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Vay be. Ulan bütün dükkanı sattım lan. Bütün dükkanı sattım. Milyoner oldum ben de milyoner. Abicim dedem bu arabaları görünce çok sevinecek çok. Bu arabaları ona hediye olarak aldım. Babaannemi de aldım tabii ki de. O da çok sevinecek. Efe kardeşim babama da uçak alalım. Babam uçakları çok seviyordu. Aa doğru haklısın abicim. Babama da uçak alalım. Uçak alalım babama da. Devam et kaptan devam et evin önüne kadar devam et tamam gel gel biraz daha git biraz daha git tamam güzel burası dur burada dur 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 çocuklar yavaş yavaş arabaları indir çizilmesin gideyi bunlar biliyorsunuz gel şimdi yavaş yavaş indir Aferin gel biraz da gel. Yavaş oğlum yavaş çizeceksin arabayı yavaş. Tamam sen de gel sen de in. Tamam güzel park et sen şöyle. Bu Efekan Bey çok zengin ya bu çok zengin. Bütün arabaları satın aldı adam. Bütün arabaları satın aldı. Şuna bak evin önü araba doldu ya araba doldu. Gel şöyle gel boş yerleri park edin. Üst kattakiler size yavaş yavaş arabaları indirmeye başlayın hadi. Siz de şu arka tarafa park edersiniz artık gel oğlum gel oğlum yavaş yavaş gel yavaş yavaş gel tamam güzel güzel sen de gel sen de gel tamam güzel yavaş indir oğlum yavaş indir sürtmesin altı dedem nerede kaldı ya acaba arabaları beğenecek mi? Şu arabalara bak be şu arabalara bak Çocuklar güzelce park edin yolu kapatmayın arabalar geçsin Tamam sen de oraya park et tamam Ali abi gel biz içeriye gidelim içeride işlerimiz var Efekan, kan vay be kardeşim hayalimiz gerçek oldu Artık bir sürü arabamız var bir sürü Sadece arabalarımız yok Ali abi Bak daha burada neler var neler Efekan, kardeşim bu paralar ne bu paralar ne böyle Benim holdingin ödemesi gelmiş Ali abi Ama bu paraları saymamız lazım ya eksik var mı acaba Ali abi sen orayı say ben burayı sayayım İyi de kardeşim biz bu paralarını sayacağız Kaç milyon TL var kim bilir burada Şuraya bak nasıl sayacağız biz bunları Ali abi yapacak bir şey yok sayacağız o kadar da Sen orayı say ben burayı sayıyorum Şuraya bak şuraya of of bugün çok uğraşacağız çok Daha buradakiler de var onları da saymamız gerekiyor Gel Ali abi gel gel Şunlara bakalım kaç paralar burada Bunları say Efekan efekan benim kafam karıştı kardeşim ya Matematiğim biraz kötü benim Dedem gelsin onu bekleyelim onu da birlikte sayalım artık Yapacak bir şey yok yoksa böyle sayamayacağız biz ikimiz sadece Haklısın abicim bekleyin dedem o da gelsin ha? Ne oluyor lan burada Bu arabalar ne böyle etraf araba kaynıyor Misafir mi geldi acaba bize Bu arabalar ne böyle kamyon bile var Çocuklar ne oluyor burada ya ne oluyor? Fakir Bey hoş geldiniz efendim. Efekan Beyler sizi içeride bekliyorlar. Hediyelerinizi takdim edecekler. Buyurun efendim geçin içeriye. Ne oluyor oğlum? Ne hediyesi? Ne yaptı bu Efekan yine ya? Ne yaptı? Neyse içeri geçelim bakalım. Ulan bu Efekan Bey ne? Hayırlı evlat ya dedesini almadı diye kalmadı ya. Çocuklar, çocuklar bu arabalar. Hı? Çocuklar bu paralar nasıl böyle? Dışarısı araba kaynıyor. Burası para kaynıyor. Çocuklar ne yaptınız siz? Dedeciğim, dedeciğim geç otur, geç otur. Anlatacağız her şeyi. Daha çok işimiz var ama bu paraları saymamız gerekiyor. Evet dedeciğim bize iş çıktı valla. Nasıl dedeciğim hediyeleri beğendin mi? Kapıdaki arabalar güzel mi? Daha iyisini alayım mı? Saçmalama Efe Güzel tabii. Arkadaşlar siz Efeka'nın Kanka'nın milyoner olmasını beğendiniz mi? Yorumlarla yazın. Evet arkadaşlar Alperen'den intikamımızı güzel aldık değil mi? Onu da yorumlarda yazın. Valla çocuklar helal olsun size. O Alperen hak ettiğini buldu. Eee dedeciğim adalet yerini buldu işte. Arkadaşlar böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın tamam mı? Bildirimleri de açın. Evet arkadaşlar Ali abimle birlikte bu paralarla daha neler yapacağız neler. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olun. Valla çocuklar size ne diyeceğim bilemiyorum. <laughs> Dedeciğim bir şey demene gerek yok zaten. O zaman arkadaşlar kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.